Hepinize merhaba arkadaşlar. Beni ilk kez izleyeniniz varsa ben Emir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapmış olduğum kitap alışverişinin videosunu çekeceğim. Kitapları tanıtmaktan ziyade sadece isimlerini ve ufak ufak birkaç bilgi vererek videoyu bitirmeyi planlıyorum. Hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. İlk kitabım Stefan Zweig'den Üç Büyük Usta adlı kitap. İçerisinde Balzac, Charles Dickens ve Dostoyevski'nin biyografisini anlatan bir kitap. Yanlış hatırlamıyorsam. İlk kitabım Stefan Zweig'den Üç Büyük Usta. Bundan sonraki yaklaşık 6-7 kitabım Hasan Ali Yücel klasiklerinin kitapları olacak. Hasan Ali Yücel klasiklerinin ilk kitabı Jules Payot'tan İrade Eğitimi. İkinci kitap 11. sınıfta okuduğum fakat tekrardan aldığım Hasan Ali Yücel klasiklerinden tekrardan aldığım Montaigne'in Denemeler adlı kitabı. Üçüncü kitabımız çok sevdiğim yazarlardan, büyük ustalardan Fyodor Mihailovich Dostoyevski'nin Beyaz Geceler adlı kitabı. Sonraki kitabımız Tolstoy'dan Çocukluğum. Tekrardan Dostoyevski'den Kumarbaz. Marcus Aurelius'tan Kendime Düşünceler. Sondan bir önceki kitabımız Arthur Schopenhauer'dan Aforizmalar. Ve Hasan Ali Yücel klasiklerinin son kitabı da Dostoyevski'den Öteki. Arkadaşlar, Hasan Ali Yücel klasiklerini okumayı seviyorum. Çevirileri gerçekten güzel oluyor. Ve görmüş olduğunuz üzere çok fazla Hasan Ali Yücel klasiklerinden kitabım var. Okumayı çok seviyorum. Ondan dolayı böyle aldım mı 6-7 kitabı birden alıyorum. Neden alıyorum ben de bilmiyorum. Ama çok sık okuduğum için hoş oluyor. Bir diğer kitabımız Ayrıntı Yayınlarından çıkmış olan Nietzsche Ağladığında. Okumak için çok fazla geç kaldığım bir kitap, çok geç kaldığım bir kitap. Neden hala okumadığımı sorguluyorum. Fakat artık güzel bir indirimde yakalamışken yaklaşık %30'luk bir indirimle bu kitabı aldım, kütüphaneme ekledim. En kısa sürede okuyup Instagram sayfamda açıklamasını, ayrıntılı incelemesini yapmak istiyorum. Sonraki diğer 3 kitabımız İthaki Yayınlarından Bilim Kurgu Klasikleri. İlk kitabım Maymunlar Gezegeni. İkinci kitap Kadınlar Ülkesi. Üçüncü kitap Frankenstein. İletişim Yayınlarından John Steinbeck'in Fareler ve İnsanlar adlı kitabı. Bu kitabı daha öncesinde 11. sınıfta performans ödevi için okumuştum. Fakat kitabı kaybettiğim için tekrardan satın aldım. Tekrardan okumayı düşünüyorum. Zaten çok kısa bir kitap. Yaklaşık 100 sayfa, 100 küsür sayfa. Bir saat içinde bitebilen bir kitap. Bir diğer kitabım İhsan Oktay Anar'dan Puslu Kıtalar Atlası. Bu kitabı alma nedenim takip ettiğim kanallardan olan Ayrıntılarla Yaşıyorum kanalı, belki biliyorsunuzdur. Orada önermişti bu kitabı. Ben de ondan dolayı aldım.
Diğer kitap Adolf Hitler'in Kavgam adlı kitabı. Takip ettiğim başka kanal olan Sercan Baylan da Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü önermişti. Oradan aldım. Onun tavsiyesi üzerine aldım. Saatleri Ayarlama Enstitüsü Ahmet Hamdi Tanpınar. Bir diğer kitap filmini izlediğim fakat kitabını okumadığım Ölü Ozanlar Derneği. Ve Japon edebiyatına başlamak için iki tane kitap aldım. Giriş kitabı aldım. Bir tanesi İnsanlığımı Yitirirken, aynı yazardan Öğrenci Kız. Japon edebiyatına başlamak için güzel iki kitap olduğunu düşünüyorum. Sonra biraz felsefe okumaya başlamak istediğim için katıldığım bir Discord grubunda soru sormuştum. Felsefeye hangi kitaplarla başlamayı önerirsiniz diye. İlki Kronik Kitap'tan Dakikalar İçerisinde Felsefe ve Say Yayınlarından Felsefe 101. Felsefeye giriş için ne ağır ne çok zorlayan kitaplar. Onları alarak felsefe bilgimi de başlatmak, geliştirmek istiyorum. Bir diğer kitap katıldığım okuma kulübü, Ayrıntılar Yaşıyorum Okuma Kulübü'nde bu ay tartışacağımız olan kitap Dinler Tarihi. Ondan dolayı bu kitabı aldım. Ve 70. sayfasına geldim sanırım. Bir diğer felsefeye giriş kitabımsa biraz daha kurgu felsefe olan Sophie'nin Dünyası. Ve bir arkadaşımla okumaya başlayacağımız Sayaka Murata'nın Dünyalılar adlı kitabı. Ben daha okumaya başlamadım. Bugün okumaya başlamayı düşünüyorum. Fakat arkadaşım çok akıcı olduğunu, kitabın 100. sayfasına direkt geldiğini söyledi. Ondan dolayı ben de hemen başlayıp ona yetişmeyi planlıyorum. Buradan da kendisine selam olsun. Bir diğer kitabım Tolkien'in Hobbit adlı kitabı. Yüzüklerin Efendisi'ni okumaya başlamayı düşünüyorum. İnternette yaptığım küçük bir araştırmayla ilk Hobbit'le başlamamı tavsiye ediyorlar. Ondan dolayı bu kitabı da aldım. Ya Üsküdar Kitap Fuarı'ndan almıştım. Oraya gittiğimde indirimde almıştım. Kaç paraya aldım hatırlamıyorum. Fakat 60 veya 70 lira olması lazım. Ve halamın tavsiyesi üzerine biraz da galaksiler üzerine, kozmik enerjiler üzerine bir kitap okumamı istemişti. Ve onun tanıtımını yapmamı istemişti. Bu kitabı da halam için aldım. Halam için okuyup incelemesini yapacağım. Kozmos'taki Evimiz. Bunu da Üsküdar Kitap Fuarı'ndan satın aldım. Ve yaklaşık 5 tane kitap olarak Türk Edebiyatı klasiklerinden Mehmet Rauf'tan Kan Damlası, Şinasi'den Şair Evlenmesi, Halit Ziya Uşaklıgil'den Aşk-ı Memnu. Ben Aşk-ı Memnu'yu daha önce okumuştum. Koridor Yayınlarından okumuştum Aşk-ı Memnu'yu. Fakat İş Bankası Kültür Yayınlarından tekrar okumayı düşünüyorum. Namık Kemal'den Vatan Yahut Silistre, Sami Paşa'dan Sezai Küçük Şeyler ve Mehmet Rauf'tan Eylül adlı kitap.
Son kitabımda Saftirik 14. kitabı. Arkadaşlar ben küçükken çok fazla Saftirik okuyordum. Çok severek okuyordum. Ve şurada da görmüyorsunuz ama onun koleksiyonu duruyor. 13. kitaba kadar bende vardı. Bu da 14. kitabı. Okumayı düşünüyor musunuz diye sorarsanız hayır, okumayı düşünmüyorum. Fakat koleksiyonu tamamlamak için her ay bir tane Saftirik kitabı alıp o küçüklüğümden kalan koleksiyonumu devam ettirmeyi düşünüyorum. Ondan dolayı da bu kitabı satın aldım. Belki nasıl okurum? Çok sıkıldığımda kafa dağıtmak için hadi 2 sayfa okur bırakırım büyük ihtimalle ya içinden resimlerine bakarım. Çünkü küçükken çok severek okuyordum dediğim gibi. Arkadaşlar bu kitap alışveriş videom bu şekildeydi. Konularına çok fazla değinmeden sadece isimlerini gösterdim. Eğer içlerinde merak ettiğiniz kitaplar varsa veya daha önce okumak istediğiniz kitaplar varsa yorumlarda belirtirseniz beni mutlu edersiniz. Şurada veya şurada çıkacak olan da Twitter, Instagram ve TikTok sayfalarımı takip edebilirsiniz. Şurada veya şurada çıkacak olan butondan da kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kitapla kalın.
R na R.